Türkiye donanmasını güçlendiriyor. Birçok gemi yerli ve milli olarak üretildi. Üstelik sadece gemiler değil, denizaltılarında inşası sürüyor. Türkiye'nin Ege ve Akdeniz'de gücünü artırması komşu Yunanistan'ı da endişelendiriyor. Zira Atina yönetimi Yunanların deniz üstünlüğünü kaybettiğini düşünüyor. Yunanistan Savunma Bakanı Nikos Dendias Meclis Genel Kurulu'nda konuştu. Ülkesi adına bir itirafta bulundu. Reis sınıfı denizaltılara atıf yaptı. Yunanların tarih boyu denizlerdeki üstünlüğü artık sona ermiş durumda. Türkler artık bizim için varoluşsal bir tehdit ifadelerini kullandı. Dendias'ın bu sözleri Yunan basınında da manşet oldu. Ta Nea gazetesi bu duruma vurgu yaptı. Reis sınıfı altı denizaltının ilki olan Piri Reis'in teslim edildiğini yazdı. iki bin yirmi yedi yılına kadar Türk filosunun on dört denizaltıya ulaşacağını belirtti. Ta Nea denizaltıların düşük görünürlük teknolojisine sahip olduğunun altını çizdi. Görünmez denizaltı olarak tabir edildiklerini vurguladı. Pentapostagma gazetesi ise Milden programı kapsamında Türklerin kendi denizaltılarını üretme planları yaptıklarını yazdı. Türk denizaltılarının yapımını gören Yunanistan bir sonraki adımı aramaya başladı başlığını attı. Türkiye'nin ayrıca Akya adındaki ağır torpidolarını seri üretime soktuğu, hatta Pakistan'a ihraç ettiği de Yunan basınında yer aldı.